Dostlar merhaba, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hüseyin hocam, çocuklarımla iletişim kurmakta çok güçlük çekiyorum. Çocuklara ulaşamıyorum. Yani yavrumla aramda bir perde var, bir set var, onu aşamıyorum. Çocuğa laf, söz dinletemiyoruz. Böyle değildi bu çocuk, bir şey oldu hocam. Oğluma, kızıma bir şey oldu. Eve ocağa sığmıyor, eve ocağa gelmiyor, laf söz dinlemiyor. Oğlum yapma yok, kızım yapma, yavrum etme yok. Bağırsam kızsam yapmak istemiyorum. Bağırmak kızmak istemiyorum. Kalbini kırmak istemiyorum. E bağırdığın zaman daha ters tepiyor. Kapanıyor kendi içine. Bir şey paylaşmıyor. Bir çocuk ana babasıyla bir şey paylaşmazsa gidiyor başka dışarılarda birileriyle paylaşıyor. İnternetten bulduğu, arkadaş zannettiği insanlarla özelini paylaşıyor. Anladın mı? Allah korusun. Ya Rabbi ya Resulallah. Yani evet, internet çok güzel bir şey ama eğer ölçüyü tutturamazsan yuvalar yıkılıyor. Çoluk çocuk perperişan. Ortalığı görüyorsun, yangın yeri. Ortalık yangın yeri. Evli insanların yuvası yıkılıyor şu internet belası yüzünden. E peki ne yapacağız Hüseyin Hocam? Ne yapacağız? Bunu bir eğitimci kardeşiniz, bir öğretmen kardeşiniz, çocuk yetiştirmenin okulunu okumuş bir kardeşiniz olarak onlarca videoda anlattım size ben. Ama bugün özellikle öyle muhteşem bir dua formülü vereceğim ki size. Çocuklarımızla sakin bir iletişim kurmak için, çocuklarla sağlam diyalog kurmak için, anladın mı? Çocuklar bize itaat etsin, sözümüzü dinlesin. Öf anne, öf baba, bıktım, bir sal beni ya, bir sal, bir bırak beni ya. Hayır, bıraksın bu işleri çocuklar. Evet anne, haklısın. Ha, ana baba da egosunu tatmin etmek için, hayır, her zaman da haklı değiliz yani. İşte o da var. Şimdi bazı olaylar oluyor. Bizim Taha bile elinizi öpsün. Benim Taha bire gidiyor. Ya bir şey oluyor oyuncakla ilgili falan bir şey. Ben şimdi yalandan ben almayalım, <laughs> yalandan değil. Hani almayalım diye onu böyle kandırmaya çalışıyorum çocuğu. Ama yemiyor tabii. Bir oyuncak göster. Ha baba işte şunu alalım diyor. Tamam oğlum bundan var diyorum ya. Bundan çok bozuyor. Ya bana öyle bir şeyini anlatıyor ki onun cevap veremiyorum ve diyorum ki evet Taha burada haklı. Hüseyin diretme, bu oyuncağı alacaksın. <laughs> Anladın mı? Alıyorsun yani. Şimdi çocuk veya bir konu konuşuyorsun. Abi öyle bir yorum yapıyor ki küçücük çocuk ya. Bacak kadar boyu var. Abi bakıyorsun haklı yani. Sen ben her zaman da haklı değiliz. Bazen çocuklara da hak verin yani. Şimdi bunu da ana babalar dengeleyin yani siz artık.
Şimdi videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım, yorumlara birer tane amin yazalım. Amin yorumlara yazın inşallah. Toplu dualardan nasibimizi alalım. Dua neydi hocam? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ellezî yumsikus semâvâti seb'a en teka'a alel ard illa biiznih. Hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim ve la havle ve la kuvve illa billahil aliyyil azim. Amin. Dua bu kadar. Bir daha okuyorum, iyi dinleyin. Elhamdülillah ellezî yumsikus semâvâti seb'a en teka'a alel ard illa biiznih. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Amin. Bu duaları arkadaşlar sabahları aile bireylerinin tümü evdeyken okuyun. Çocuklar okula gitmeden, eşiniz işe gitmeden, herkes evdeyken bu duaları bir defa okuyun ya. Bir defa. Ve buna devam et, göreceksin faydasını Allah'ın izniyle. Ama inanarak okuyacaksın. İnanarak okuyacaksın bunu. Anlattığım insanlardan çok fayda görenler oldu kardeşlerim. Darısı başınıza olsun. Bak bir dua afişi göndereyim size. Bak bu duaları özellikle sizler için hazırlattırdım kardeşler. Bunların mutlaka evinizde olmasını istiyorum ben. Kardeşler, evinizin giriş koridoruna mı, hole mi, artık oturma odasına mı asarsın? Onu sen ayarla. Çocuklarla sakin bir iletişim kurmak için, çocuklarla güzel anlaşmak, eşinle güzel anlaşmak, ailevi muhabbet için. Arkadaşlar kırk tane dua var Erbaini İdrisiye dualarında. Kardeşler bu kırk duanın hepsinin ayrı faydası var. Özellikle çocuklara okunacak dualar içinde. Arapçaları ayrı yazıyor, Türkçesi ayrı yazıyor. Bak şu afiş evde asılı dursun, o evde kavga gürültü olmaz. kırk tane ismi azam duası yazıyor. Hizbul Masum duası, İmam-ı Gazali Hazretlerinin manevi reçetesi. Şu dualar evde olsun, o evde kavga gürültü olmaz, hırgür olmaz. Muhabbet olur, güzellik olur yahu. Bak iki tane dua afişi dedim. Bir tane kitap, kırk tane dua içinde. Sohbetlerde, YouTube'da anlattığım o beş yüz bin izlenmiş, dört yüz bin kişi izlemiş. Allah razı olsun. Övünmek için demiyorum. Övünmek için. Rabbim ecrini yazsın bana ve dinleyenlere.
Ama o kadar izlenmiş videoların altında binlerce yorum var. Hüseyin hocam ne olursun bu duayı bana söyle. Bu dua nerede yazıyor? Bunun kitabı falan varsa adını söyle. Aha işte o duaların hepsini buraya arkadaşlar Arapçalarını ayrı yazdırdım. Türkçelerini ayrı yazdırdım. Tek tek anlattık. Anladın mı? Hepsi burada yazıyor işte. Sizler için, kardeşlerimiz için. Alın, istifade edin. Bak Arapçası ayrı yazıyor, Türkçesi ayrı yazıyor. O makamlı okuduğum dualar falan. Burada. Yine evinize mutlaka asın. Oturma odanızda bir dua tablonuz olsun. Hem de İmam-ı Gazali Hazretleri'nin manevi reçetesi. Hizbul Masun evinizde mutlaka olsun. Bu dua tablosu, kanvas tablo bu. otuz beşe elli. Bu dua tablosu. Hizbul Masun'un ayrıca afişi. Esma-i Erbain duasının kırk dua kitabı. Bu duaların aynı zamanda kırkının bir arada bulunduğu afişi. Komplesi cebinizde, çantanızda taşımanız için cep duası yaptırdım. Bak o koca tablo gösterdim ya. Oradaki duaların hepsi aha avcumda. Bak bunu da böyle güzelce kaplayıp, güzel bunu ambalajlayıp böyle çantanda, boynunda, cebinde taşınacak hale getirip bunu da göndereceğim. Bunları internet sayfamda ben beş yüz liraya satıyorum normalde set halinde tablolar, kitaplar. YouTube takipçilerime iki yüz doksan dokuz liradan göndereceğim. Ufak bir kargo ilavesi var sadece kardeşler. İstifade etmek isteyenler ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazabilirler. Yardımcı olurum inşallah. Bir de dua tab-, e, duanın Erbain duası dedim yani size kırk tane dua var diye. Şöyle göstereyim. Şu. Bu kitaptaki dualar. Bunun özellikle üçüncü ve on beşinci ismi çok naklediyor. Cübbeli Ahmet hocamız bunları Allah razı olsun çok anlatır. Bu Esma-i Erbain dualarının üçüncü ve on beşinci ismini kardeşlerim Yemen akik taşı üzerine yazdırdım. Mükemmel bir dua, çok şık bir dua kolye. Çerçevesi dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Bu duanın da arkadaşlar iki duanın faydası var. Üçüncü ve on beşinci isim. Önünde arkasında yazıyor. Bak lazerle yazdırdık. Görüyor musun? Lazer kesim bu. Bizim Molla Hafız var, o yazıyor. Bir tanesi rızık bereket yollarının açılması için, zenginlik için. Bir tanesi de arkadaşlar kötülüklerden, ailevi muhabbetsizliklerden, kavgalardan, gürültüden, kötü alışkanlıktan falan, nazardan, sihirden, büyüden, musallatlardan, kötü gözlerden, kötü insanlardan Allah'a sığınmak, korunmak için. Dolayısıyla bak bunu var ya, oğlunun, kızının bir tane alacaksın. Oğluna, kızına, nerede kimdeyse öyle hani problem gördüğün. Oğlum güzel bir dua kolyesidir bu. Tak boynundan çıkartma diyeceğim. Bak gümüş zincire taktım ben, hiç çıkarmıyorum. Boynumda duruyor.
Ben size ipli halini göndereceğim. İster iple kullan. Ben bazen iple de takıyorum. Zincirin varsa gümüş, çelik, zincire tak, fark etmez. Hocam bu kolyeyi erkek de taşır, bayan da taşır. Aklınızda olsun. Gümüş kolye iyiymiş Hüseyin hocam, bana da gönder diyenler fiyat bilgisi için ve detaylar için ekrandaki WhatsApp'tan bana yazın. Tamam. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.